Evet, bugün çok farklı bir oyun, hiç görmediğiniz bir oyun oynayacağız. Daha önce bu oyunu oynamadınız çünkü oynama şansınız olmadı. Bu oyunu ben yaptım. Şu ufak arkadaş bu taksiyi kullanıyor. Oyun hikayesini anlatıyorum. Ters yöne giriyor. Ters yönde böyle solluyor. Manyakça şeyler yapıyor. Gerçek hayatta denemeyin zaten. Denemezsiniz herhalde yani. Hiç o kadar çılgın biri olduğunu sanmıyorum yani aranızda. Denemeyin zaten. Çılgınlık da değil yani bu. Evet, şimdi puan yapıyoruz. İlk elin günahı olmaz. İlk elin <laughs> günahı olmaz. Bu ne lan? Ne biçim puan yaptım? Evet, beni geçecek olan varsa aranızdan çıksın. Şu puan artık kaç yaparsam bu elde ekran görüntüsünü alsın. Bana göndersin yani. Ama nereden göndersin? Sinirlilemur Instagram adresinden ekran görüntüsünü bana gönderen kim olursa, kaç kişi olursa olsun her birinin ekran görüntüsünü, aldığı puanı yazacağım. Dur, bu elde 2'yi de saymayayım. 3. el tamam artık. Kabul ediyorum yani ondan sonra. Ama çok iyi oynuyordum ben. Niye böyle oldum ya? Elim düğümlendi yemin ediyorum. Ha. Burada şeye dikkat edin. Bak, sollarken arabanın arkasını vurabiliyorsunuz. Zamanlama çok önemli. Bak gördün mü? Eyt be, Michael Schumacher gibiyim be. Yani artık laf ağızdan bir kere çıktı. 170 puana kim geçerse ekran görüntüsünü bana alsın, atsın. Sinirlilemur'dan da paylaşacağım. Bu arada oyunun Android sayfası. Bu şu an yeni çıktı. Yazdığınız her yoruma cevap vereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle Android sayfası bu. Linkini videonun altına yazacağım. Oradan tıklayıp oyunu indirebilirsiniz. Şimdiden oynayan arkadaşların yorumlarını bekliyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Böyle vahşi ve çılgınca, hayvanca bakın kendinize. Hadi görüşürüz.